Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. Prototürk nokta com adresinden hazırladığım bu yeni paylaşım videosuna hoş geldiniz. Bu videoda curl ile e, cookie ve session işlemlerinden bahsedeceğim sizlere. Örneğin gelen cookie değerlerini değiştirerek başka değerler göndermeyi ve bir web sitesine e, curl ile giriş yapmak e, nasıl olur bunu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Curl adlı klasörümün içine ilk olarak bir tane cookie nokta P H P dosyası oluşturacağım. Cookie. Evet, böyle daha doğru oldu. P H P taglarımı yazıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz cookie set cookie ile oluşturuyorduk. Cookie'mizin adı, cookie'mizin değeri, örneğin yüz bir sayısal değer olsun, yüz olsun ve cookie'mizin geçerlilik süresi. Bir saatlik, e, geçerli bir cookie oluşturdum arkadaşlar. Şimdi ekrana bu cookie'nin değerini yazdırmam gerekiyor. PROTOTURK. Bu şekilde bu işlemi yapıyorduk bildiğiniz gibi. Şimdi arkadaşlar localhost curl cookie P H P açıyorum. Şu an yok gördüğünüz gibi. Yenilediğim zaman bana yüz değerini verdi. Şimdi curl ile bu PROTOTURK adlı cookie'nin değerini nasıl değiştirebilirim görelim arkadaşlar. Curl P H P yazıyorum. P H P taglarımı aynen yazıyorum. Curl değişkenime aktarıp curl'ümü başlatıyorum arkadaşlar. Curl set option diyorum. Daha sonra curl parametremi girip curl opt U R L girmek istediğim adres localhost curl slash cookie nokta P H P arkadaşlar. Daha sonra curl exec curl curl op, e, ne yapıyorum ya? Direkt curl diyorum ve curl close diyerek arkadaşlar curl'ümü bitiriyorum. Şu an hiçbir değişiklik yapmadım. Şu an ben, e, curl P H P'yi çalıştırdığımda curl nokta P H P, bakın arkadaşlar şu an hiçbir şey çalışmıyor. Şimdi ben curl'den, e, bu değeri değiştirerek bir cookie göndereceğim. Curl set option diyorum. Curl parametremi giriyorum. Bunun için curl opt cookie adlı parametremi giriyorum ve daha sonra göndereceğim cookie eşittir nedir arkadaşlar? Değeri. Şimdi yenilediğimde gördüğünüz gibi benim burada ekrana yazdırdığım cookie değeri normalde yüz iken ben curl ile bunun değerini arkadaşlar ne yapmış oldum? iki yüz yapmış oldum. Ee, şimdi basit bir sayaç yapalım örneğin. Nasıl yapacağız bunu arkadaşlar? Buraya gelen cookie değeri artı bir şeklinde yapacağım. Ve, e, şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Nasıl bir şey yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Örneğin, e, E, bu gelen cookie değeri nasıl alacağız diye sorabilirsiniz kendinize. O yüzden bunu pasif duruma götürüyorum. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Curl set option diyeceğim. Curl parametremi yazıyorum yine. Curl opt arkadaşlar cookie jar adlı parametremi giriyorum. Burada da cookie nokta cookie nokta txt diye bir metin belgesi belirtiyorum arkadaşlar. Bu cookie jar okuma işleminden sonra karşıdan gelen cookie değerlerini hangi dosyada tutacağımızı ayarlamamızı sağlıyor. Ve daha sonra bu dosyada tuttuklarımızı geri göndermek içinse arkadaşlar cookie file parametresine gireceğim. Curl opt cookie file cookie nokta txt diyorum. Şimdi arkadaşlar e, çalıştırdığımda bakın her yenilediğimde arkadaşlar sayacım benim düzgün bir şekilde çalışıyor, demek ki bir bir artıyor. Fakat ben bu oturumu kapattığımda ve tekrardan açtığımda arkadaşlar curl P H P gördüğünüz gibi kaldığı yerden devam ediyor. Ancak benim istediğim her oturum, e, oturumda farklı bir dosyayı kullanmak ise arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirim. Önce session start'la oturumu başlatırım arkadaşlar. Daha sonra buraya session I D'sini atarım. Ve böylelikle her oturum başladığında ne olur arkadaşlar? Yeni bir sayaç olur. Bakın şu an on altıda kalsın. Şu an tarayıcıyı kapattım, tekrar açtım. Bildiğiniz gibi tarayıcıyı kapatıp açtığınızda session değişkenleri sonlandı, sonlanıyor arkadaşlar. Curl'le yaptım. Bakın şu an bulamadı e, neyi arkadaşlar? E, cookie'yi. Yenilediğim zaman gördüğünüz gibi tekrardan birden başladı arkadaşlar. Şimdi bunu öğrendikten sonra artık bir siteye giriş yapmak e, çok basit. Nedir? Ekstra olarak sadece kullanıcı bilgilerini göndereceğiz arkadaşlar. Yapmamız gereken işlem şudur. Örneğin prototürk nokta com. Ne yapacağım arkadaşlar? Buna giriş yapacağım. Yani ben prototürk nokta com'a curl üzerinden nasıl giriş yapabilirim? Bunu göreceğim. Bunu şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Ee, buradakileri şu şekilde alalım. Bunu kapatalım artık. Bir fonksiyon diyelim ki e, bağlan adında bir fonksiyon olsun. Bağlan fonksiyonum içinde bu curl parametrelerimi, curl değerlerimi yazıyorum. Şuraya U R L diyeceğim. Buraya da fonksiyondan alacağım U R L'i. Daha sonra arkadaşlar şunu kaldıracağım. Şuraya session değil de direkt yine cookie nokta txt diyeceğim. Cookie txt diyeyim. Burada e, bağlı, yani biz burada oturum açarken arkadaşlar şu şekilde nedir? Bir kullanıcı adı ve şifre gönderiyoruz. İşte öncelikle bunlara bakacağız. Bakınız burada name'i kullanıcı adı olan bir veri göndereceğim. Dolayısıyla şuraya da diyeceğim ki değerler. Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi neydi? Curl set option curl curl opt post'u öncelikle true'yu eşitliyordum biliyorsunuz veri gönderirken. Curl set option İşte curl, curl opt post fields nedir değerler. Bunları zaten sizlerle gördük post işlemlerinde arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım ben bu şekilde? Kullanıcı adı ve şifremi göndereceğim. Ee, ve daha sonra sürekli login olmuş olacağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Şimdi bağlan diyeceğim. İlk olarak bu giriş dosyası nereye gitmeli arkadaşlar? Action kısmında gördüğünüz gibi slash girişe gidiyor. Dolayısıyla aslında giriş işlemi orada yapılıyor. Ee, ne yapacağım? Giriş işlemine göndereceğim. Slash giriş diyeceğim. Ve ikinci şey o parametre olarak kullanıcı adı eşittir code master, şifre eşittir bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz. Şifreyi de nereden alın arkadaşlar? Buradaki name'den. Şimdi eğer bir sıkıntı yoksa ee, bana arkadaşlar geri döndürmesi gerekiyor. Hemen bakalım. Localhost curl curl nokta P H P. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben şu an giriş yaptım. Ee, şuraya base href H T T P prototurk nokta com yapayım. Evet, curl'le bağlanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar giriş yaptım. Şimdi ee, mesela ne yapalım arkadaşlar? Örneğin bakın e, direkt ana sayfaya gitmeyi deneyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nedir? E, oturum işlemim gayet başarılı bir şekilde devam ediyor. Ama bunlar olmasaydı arkadaşlar bu oturum e, bu giriş sayfasından başka bir sayfaya geçtiğinde direkt sonlanacaktı. Ama bu şekilde ne yapıyoruz? Gelen değerleri tekrar gönderebiliyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde sürekli açık kalmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi artık e, biz kendi sitemizde, yani Prototürk'te ne yapmış olduk arkadaşlar? Login olmuş olduk. Artık istediğimiz işlemi yaptırabiliriz. Örneğin yorum gönderebiliriz arkadaşlar. E, ya da bu tak-, e, bir takım bu şekilde şeyler yapabiliriz. Şunu değiştireyim örneğin. Bu sayfaya gireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, herhangi bir sıkıntı olmadan ben sayfamda login olarak dolaşabiliyorum. Yani bunu yaptıktan sonra zaten birçok şeyi aslında yapmış oluyorsunuz bir nevi. E, benim bu dersimde anlatacağım curl ile cookie ve session işlemleri de arkadaşlar. Sanıyorum ki düzgün bir şekilde anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Bir sonraki dersimizde inşallah görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.